hazır mıyız? Hazır. Evet. Evet. Yap bir bozkurt dünya görsün. <laughs> Erik dur. ilerle, Gözler çoban seninle. Bilim <laughs> gücüyle varız yurdumuza. bir evet. bozkurtu dünya görsün. Hayır, hayır, 31 Mart'ta Serdar Başkanı, Fatih Başkanı, Martayım. Belediye Başkanı yapmaya liderimize söz veriyor muyuz? Evet. helaleyiz ay yıldızlı Türkiye'yiz halka halka hizmet ile Milliyetçi hareketiz par ettiz izmir hep veririz men hep helaleyiz biz el eleyiz el eleyiz ay yıldızlı Türkiye'yiz el hep helaleyiz ay yıldızlı Türkiye'yiz halka halka hizmet ile Milliyetçi hareketiz par ettiz izmir hep veririz men hep helaleyiz biz Bizler canla başla liderimizin yolundayız. Onun için liderimizin dediği gibi 31 Mart'ta Serdar Başkanımızı, Mustafa Başkanımızı, Mersinimizi, Bozyurtumuzu Cumhurbaşkanımıza hediye edecek miyiz? Evet.